Emre ile biz ayrıldık.
Ne diyorsun kızım? Ne zaman oldu bu?
Oldu biraz.
Ne oldu da birdenbire kestirip attın? Dilinin ucuna gelip de söyleyemediğin şey ne be kızım? Ne saklıyorsun benden? Bunu mutlaka öğreneceğim.
Ay yok, konuşamadım. Baban sağ olsun esir tuttu beni odada. Ya onun elinden kurtuldum ama bu sefer de Cengiz'i kaçırdım. Ama peşindeyim. Bugün bitmeden bu işi halledeceğim ben. Ay yok ayol, nereye geleceksin? Taksiyle takip ediyorum ben. Sen hemen eve git, babanı idare et, tamam mı? Hadi. Beyefendi, biraz daha hızlı gidemez misiniz?
Zaten hızlı gidiyorum hanımefendi. Ceza yeriz.
Aman iyi tamam, yeme ceza. Bu da nereye gidiyorsa böyle.
Bora?
Seninle vedalaşmadan eve gitmek istemedim. Hemşireler de ameliyatta olduğunu söyleyince bekledim. Nasıl geçti ameliyat?
Zor. Ama kurtuldu. Bir an kaybediyoruz sandım.
Senin elin deyince kurtuldu değil mi?
Kurtardık. İyi şimdi, bir sorun yok.
Yani bu ameliyata girmen filan istifa etmekten vazgeçtiğin anlamına mı geliyor?
Aslında gitmeye kararlıydım. Kararlıydım ama birinin hayatının senin ellerinde olduğunu bilmek, o canın sana emanet edilmesi, onu kurtarmanın ne kadar değerli bir şey olduğu. Bütün bunlar benim kararımı değiştirmeme sebep oldu. Ben bir doktorum. Yani kendimden önce yardıma ihtiyacı olan hastaları düşünmem lazım.
İşte bu. Sana yakışan da buydu. Yani artık gitmiyorsun. Buradasın. İstifa etmekten vazgeçtin değil mi?
Gitmiyorum, buradayım. Bundan sonra tamamen işime konsantre olacağım.
Zeynep şeyi merak ettim. Kalman tamamen hastalarla mı ilgili yoksa Emre'yle bir ilgisi var mı?
Bora sen beni dinlemiyorsun galiba. Emre benim umurumda bile değil artık. Burada kalmamın da onunla hiçbir ilgisi yok. Hatta aslına bakarsan biraz da sen ikna ettin beni kalmaya. Senin sayende buradayım yani. Doğru söyledin. Ben doktor olmak için çok çaba sarf ettim, çok mücadele verdim. Kimsenin beni yolumdan döndürmesine de izin vermeyeceğim.
Sebep ne olursa olsun kalmana sevindim.
Ben işimin başına döneyim artık. Çok sağ ol. Görüşürüz. Bora.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.